Can Bey merhaba. Enflasyon muhasebesinin dijital ortamda uygulanması ve hesaplama süreçleri ile ilgili bizlere bilgi verebilir misiniz? Detaysoft olarak Ar-Ge merkezinizde geliştirdiğiniz enflasyon muhasebesi çözüm paketi kurumlara neler sunuyor?
Çok teşekkürler. Herkese hoş geldiniz diyorum öncelikle. Burada tabii bizim bu projeye başlarken en başta öncelikli hedefimiz enflasyon muhasebesi sürecinin hesaplamalarını, raporlamasını, veri yükünü operasyonel sistemden çıkartıp bunu ayrı bir sistemde S A P Analytics Cloud gibi ayrı bir platformda standalone bir yapıyla yönetmekti. Burada tabii S A P Analytics Cloud ürününün esnekliği ve görselliğinden de yaptığımız çalışmalar süresince çokça faydalandık. Proje ekibi de, yani müşteri tarafındaki proje ekibinin proje başladıktan sonra, canlı kullanıma geçtikten sonra story paylaşımı, ilgili raporların, raporların ve veri setlerinin P D F ya da Excel form formatlarında dışarı alınması, export edilmesi ya da mevcut standart raporlarımızın dışında kullanıcıların self-service raporlama yapabileceği fonksiyonlardan faydalanabilmesi gibi esnekliklerden e, bu platform sayesinde faydalanabiliyoruz. Bu kullanım kolaylığını e, müşterilerimize, son kullanıcılarımıza, anahtar kullanıcılarımıza sağladık. E, burada özellikle öne çıkaracağımız nokta hesaplamaların hızı, raporların görselliği, versiyonlama mantığı kullanabilmemiz sayesinde what if senaryolarının da yine hızla e, çalışılabilmesi, birbirleriyle mukayese edilebilmesi ve hızlı karar alınabilmesi. Böyle özetleyebiliriz. E, ürünün, bu ürünün S A P Store'da e, yerini alması da bizim için çok değerli gerçekten.
Teşekkürler. Peki biraz daha enflasyon muhasebesi çözüm paketinin detaylarını aktarabilir misiniz?
Tabii şöyle, Murat Bey ve Deniz Hanım aslında süreç gerekliliklerini, yasal zorunluluk kısmını, mevzuatı çok güzel özetlediler. Burada biraz da e, mimariden söz etmek faydalı olabilir. E, belki, heh, çok teşekkür ediyorum. E, burada mimari tarafta bizim mevcutta tabii S A P Analytics Cloud ürünü S dört ve E C C ile doğal entegre olduğu için e, veri çekimi sırasında az evvel bahsettiğimiz enflasyon muhasebesine tabi olan parasal olmayan kalemlerin transferini yapıyoruz. Bunu Import Data Connection e, metoduyla yapıyoruz. Çok teknik tarafa girmeyeceğim ama e, özellikle E R P tarafıyla doğal entegre olması ürünün kritik bizim için. Yine bu o taraftan E R P tarafından besleyeceğimiz verilerin infoset ya da calculation view şeklinde alınacağı kurgumuz, yapımız e, standart içeriğimiz içinde mevcut. Tüm bu yapılar S A P ve E C C implementasyonu sırasında e, hızlıca konfigüre edilebilecek şekilde hazır durumdalar.
Şu anda bu noktadayız. E, verimizi transfer ettik. Devamında endeksleme için kullanacağımız enflasyon oranlarının sisteme tercihe göre input girişi ya da sistemden transferi gerçekleşiyor. Bir sonraki adımda hesaplamalar devreye giriyor. Hesaplamalar sonrası endekslenen rakamların e, önceki, endeksleme önceki rakamlarla mukayesesi, bunun raporlamasını gösteriyoruz. Eğer bir düzeltme kaydına ihtiyaç varsa elleçlemeye de müsaade ediyoruz son noktada. Ve onaylanacak rakamlar çıktığında ortaya bunun da geri gönderimini gerçekleştiriyoruz. Burada da geri gönderimin performanslı bir şekilde olabilmesi için, çünkü bazen satır sayısı gerçekten yüksek olabiliyor. Performansı gerçekleşebilmesi için A P I'lerden faydalanıyoruz. Yine e, yetkilendirme tarafı için de Owner Reviewer gibi kademeli bir yetkilendirme, onay mekanizması kurgulayabiliyoruz bu tarafta. E, yani hedefimiz hep sade mimariydi. E, teknik ekiplerimizin olabildiğince sade ve performanslı bir mimari için çalıştığını söyleyebilirim. Hep birlikte çalıştık tabii, kalabalık bir ekip. E, son geldiğimiz noktada da ekranda gördüğümüz yapıya ulaştık aslında. Özetle belki bir sonraki slayda da geçebiliriz. Çok fazla fark yok. Ee, az evvel bahsettiğim gibi hem S dört sistemlerinden hem de E C C sistemlerinden entegre şekilde veriyi alıp, işleyip sürecimizi tamamlayıp geri gönderebilir vaziyetteyiz şu anda. Ee, bu taraf, mimari tarafı özetle böyle e, anlatabiliriz aslında.
S A P ile birlikte aslında güzel bir işbirliği gerçekleştirdiniz. Hep birlikte güzelce çalıştık aslında son dönem. Ee, peki bu enflasyon muhasebesi çözüm paketi aynı zamanda çok yakında S A P'nin dijital pazar yeri olan S A P Store'da erişilebilir ve satın alınabilir durumda olacak. Hem Türkiye'de hem globalde. Ee, peki bu S A P Store'dan erişilebilir olmasının faydaları neler? İşte paket her sisteme entegre oluyor mu? Gerçi biraz bahsettik ama biraz daha detay rica edelim. Ee, böyle içeriğinden, faydalarından, e, ve teklif içeriğinden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki, çok teşekkürler. Aslında biz çok fazla toplantı yaptık müşterilerimizle bugüne kadar. Onlardan da sıkça gelen sorulardan burada da gelmesi şaşırtmadı bizi. Ee, ürün, en başta şunu söyleyeyim. Hem E C C hem S dört HANA ile iki sistemle de uyumlu. Hazırlıklarımızı ona göre yaptık. Hem veri çekimi, S A C tarafındaki mimari zaten standart kalacak. Orada çok bir değişiklik yok ama verinin geri gönderilme noktasında da testlerimizi yaptık. Hem stres testlerimizi yaptık hem konfigürasyona uygun e, temel çalışmamızı yapıp bazımızı oluşturduk. Şu an her iki sistem için de implemente edilebilir halde çözüm. Bunu söyleyelim bir baştan.
S A P Store tarafında ne noktadayız? Biraz ondan bahsedelim. Biz önümüzdeki bir hafta on günlük süreçte ürünün, çözümün artık S A P Store'da yayınlanmasını bekliyoruz. Bunu söyleyelim önce. E, Store'da yer alabilmesi öncesinde de aslında belli çalışmalar var. Readiness check gibi, uygunluk kontrolü gibi aşamalar oluyor. Burada globalle çalışıyoruz. Bu çalışmaya gelene kadar da biz zaten öncesinde hem global tarafla hem de S A P Türkiye ekipleriyle e, uzun süredir çalışıyoruz. Burada hem e, aslında paketin içeriği, kodlaması, mimari, e, best practice'ler, hangi yöntemleri kullanıyoruz, veri alırken ne kullanıyoruz, veri gönderirken ne kullanıyoruz, hesaplamaları yaparken daha optimum bir metot kullanabilir miyiz vesairenin çalışmaları uzun süredir yapılıyor. E, günün sonunda da S A P Store'a geldiğimizde biz paket içeriği, lisans metriği, e, kullanım kolaylığı gibi noktalarda aslında karşılıklı fikir alışverişiyle e, ürünü optimum bir noktaya çekmiş oluyoruz. Dediğim gibi bir hafta on gün içinde de S A P Store'da ürün yerini alacak. Birazcık e, lisans metriği taraflarından çok sorulan kısımlardan bahsedelim yine. Paket içeriği ve lisans metriği kısmı özellikle. Biz fiyatlama yaparken özellikle şirket kodu sayısı üzerinden gidiyoruz. Sistem sayısını dikkate almıyoruz. Fakat burada önemli olan sistemin E R P sistemi olması bizim için. Yani S dört ya da E C C olacak. Şimdilik B P C, P A P M ya da işte T R M gibi farklı sistemlerden veri akışı gerektiren senaryolar varsa bunları ayrıca konuşuyoruz müşterilerimizle. Bu arada bu ihtiyacı karşılayamayacağız gibi değil. Yalnızca standart paket içeriğinde E C C ve S dördü değerlendiriyoruz. Müşterilerimizle görüşüp analize aldığımızda B P C, P A P M ya da az evvel söylediğim gibi işte T R M, Central Finance farklı sistemlerden veri çekeceksek eğer bunlarla ilgili çalışmanın analizini ayrıca yürütüyoruz. Bu tarafı bir kenara park edelim önce. Ee, şu da çok sorulan bir soru. Ona da değineyim. Ee, biz bütçe planlama tarafındaki verilerimizin enflasyon muhasebesiyle değerlenmesini yapabiliyor muyuz? Evet, teknik olarak yapabiliriz. Ürünün ilk versiyonunda ise standart içeriğe dahil etmedik bunu. Ama müşterilerimizin ihtiyacı varsa analiz kısmında netleştirip bu tarafı da hızlıca aksiyon alarak hayata geçirebiliriz. Burada teknik olarak herhangi, herhangi bir engel yok bizim için. Bütçe planlama tarafı ürünün birinci versiyonunda standart olarak yok yalnızca. Fakat yapılabilir. Bunu analizde konuşuyor olacağız müşterilerimizle. Paket neden oluşuyor? Birincisi ana şirket ve ek şirketler için belirli sayıda S A C Planning, standart ve professional lisansları birinci kalemimiz. İkinci kalem enflasyon muhasebesinin e, know-how'ı, fikri mülkiyet dediğimiz kısım. Üçüncü kısım da aslında ürünün implementasyonu. Hem ana şirket için hem ek şirket için biz ürün implementasyonunu dahil ettik paketimize. Bunu da e, aslında bir cloud ürün mantığında düşüneceksiniz yine. Tıpkı S A P Analytics Cloud'u standalone şeklinde aldığınız gibi. üç yıllık sözleşmelerle yöneteceğiz e, tüm bu süreci. E, Şurada, şundan da bahsetmek lazım. Bu soru da çok sık geliyor. S A P Analytics Cloud ürününe enflasyon muhasebesi çözümü şeklinde aldık biz. Başka işlerim için, başka ihtiyaçlarım için kullanabilir miyim? Cevap evet. Planlama ihtiyacı gerektiren farklı konular için de bu ürünü kullanmamız, e, lisansları kullanmamız mümkün. Ee, başka ne olabilir? E C C ve S dört tarafından konuştuk. Yine şundan bahsedebiliriz. O kısım da kritik. kritik. Biz bir paket sunuyoruz dedik. Standart bir paket. Bunun içine projedeki ihtiyaca göre V U G, I F R S, T F R S tüm defterler için enflasyon muhasebe sürecine biz ayağa kaldırıyoruz. Paketin içinde tamamı mevcut, e, bu defterlerin, bu endeksleme işlemlerinin ve süreçlerinin.
Hı hı.
Müşterilerimizin ihtiyaçlarına göre diledikleri defteri, e, çalışmaya başlıyoruz ve canlıya alıyoruz. Ticari taraf ve kapsamla ilgili aslında özet bu şekilde diyebiliriz.
Çok teşekkürler Can.